Şimdi ürün yükleyeceğiz. Ürün düzenleyeceğiz. Ürün sileceğiz. Bununla ilgili ürün klasörünü oluşturuyorum. Yönetimi sağ tıklayıp oluşturmanız lazım. Yoksa hatalı olur. Ürüne gelip ekle diyorum. Ekle.php olarak yeni bir dosya oluşturuyorum. Page Properties'den HTML5'e dönüştürüyorum. Dreamweaver tercihlerine bir gidelim bakalım. New dokümanlarda tip neymiş? Yeni dokümanlarda HTML5 yaparsak bu şekilde her seferinde uğraşmayız. Evet, bu şekilde konuyu da çözmüş olduk. Buraya ürün ekle diyelim. Öncelikle başlığımıza ürün ekle. Aşağıya gelelim. Ürün ekle. Titles'sız belge yapmayın. Mutlaka title olsun. Tarayıcıda hangi belgede olduğunuzu görmeniz gerekir. Ürün eklemek için Insert Record Wizard'a geliyorum. Buradan Insert Record Insertion Form, yani kayıt ekleme, kayıt girme formu. Connection'ım doğru. Veri gireceğim tablo doğru. Insert işleminden sonra, ekleme işleminden sonra gideceğim dosya index dosyası olacak. Burada yok ama ben yine de index.php olarak yazıyorum. Daha sonra oluşturacağız. Ürünün ID'si otomatik geleceği için kullanmıyoruz. Ürünün kategori ID'sini, label'ı kategori olacak. Biz bunu özel olarak select field'den seçeceğiz. Bakalım var mı? Burada menü olarak geçiyor. Select field menü diyorum. Menu properties dediğimiz zaman bunun veri tabanından alınması lazım. Veri tabanından almak için de kayıt setine ihtiyacımız var. Bu sebeple bu işlemi iptal ediyorum. Bu arada gelip ürüne index.php diyerek index dosyasını oluşturalım. Ve aynı zamanda kayıt setini oluşturalım. Buradan da kayıt seti oluşturabiliyorsunuz. İlla ki burayı kullanmanız gerekmez. Burayı da hatta böyle küçültebilirsiniz. Burada data ile ilgili birçok şey var. Bunlar hepsi kullanılabilir. Ajax ile ilgili spry datasetler var. PHP ile ilgili direkt kullandığımız davranışlar var. Sık kullandığımız ve XSL Transformation olarak XML ile ilgili davranışlar var. Record set diyorum. RS kategori diyorum. Kategori. Bu şekilde küçük harfle RS'li kategori yazarsanız RS gözünüze zaman içinde gelmeyecektir. Bunun sadece bir kayıt seti değişkeni olduğunu anlayacaksınız ve hangi tablonun değişkeni olduğu da buradan kolayca anlaşılabilecek. Kategorilerin kayıt seti, ürün kategoriye geliyorum. Bütün her şeyi seçiyorum. Sıralamayı da isme göre yapalım. Kategori ismine göre sıralansın. Bakarsak Adobe Dreamweaver, e-ticaret, WordPress dedi. OK dedim. Şu anda kayıt seti hazır.
Bindings panelini kullanabilirsiniz dedi. Don't show again. Biz nasıl kullanacağımızı biliyoruz. Bindings paneli direkt açıldı bakarsanız Dreamweaver bize yardımcı oldu. Buradan böyle sürükleyip atabiliyorsunuz. Kastettiği o, bu panel kullanılabiliyor. Böyle de bir güzel özellik var. Buradan direkt alıyorsunuz kodu, atıyorsunuz. Bakarsanız kategori resim ile ilgili kod oluşturuldu. Geri alıyorum ben. Esas işimiz bizim insert record. Evet, tıklayalım. Tekrar forma gelelim. Artık index PHP'miz var. Seçebiliriz. Index PHP seçtik. Ürüne ihtiyacımız yok. Kategori ID'yi buradan kategori ismine dönüştürüyorum. Menü olarak görmek istiyoruz. Menümüz database'den, veri tabanından gelecek. Kategori isimli kayıt setinden gelecek. Labels, values var. Bunlara dikkat edin. Label demek görünen hali. Bir menüde bir görünen kısmı olur. Bir de sayısal değer ya da bir değer taşır. O değerler kategori ID'den gelecek. Görünen kısmı da kategorinin kendisinden gelecek. İki tane alan var. Biz kategorilerin isimlerini göreceğiz. Fakat veri tabanına ismi değil ID'leri gidecek. Herhangi bir değer seçili olmasını istiyorsanız bunu baştan belirleyebilirsiniz. Bu da güzel bir özellik. OK diyorum. Ürün adı yazalım buraya. Küçük etiketlerimizi Türkçeleştirelim. Ürün adı yerine adı yazalım. Ürün adı. Gördüğünüz gibi bizim büyük harf küçük harf sistemimiz sayesinde burada kolaylıkla işlem yapabiliyoruz. Büyük harfle çıkıyor çünkü baş harfleri de. Ürün adı text field olarak gidecek. Ürün özete geliyorum. Ürün özet. Bu text field olmaz. Bunlar text kutucuğu olur. Text area'lar olur. Biraz daha fazla bilgi yazmak açısından bu şekilde gerekir. Açıklama da aynı şekilde text area olur. Ürün açıklama. Ürün açıklama dedik. Bu da text area oldu. Ürün fiyatı kutu olur. Kutucuk olur. Ürün fiyat. Bu da tamam. Ürünün resmi. Ürün resim diyoruz. Bunu file field yapmamız lazım. Burada böyle bir alan yok. Şimdilik text olarak bırakıyorum. Sanal pazar link diyor. Sanal pazar link. Bakın sadece aralarına boşluk yapıyorum. Türkçe karakter olmadığı için benim için kolaylıkla bir link oluştu. PayPal koda geliyorum. PayPal kodu text area'ya çeviriyorum. Aktiflik.
Checkbox olacak. 1.0 olarak gidecek. Initial state'i aktif olmasın. Görüntülenme olmayacak. Ekleme tarihi de olmayacak. Şimdi kontrol edelim. Aktiflik checkbox 1.0 değerleri alıyor. PayPal kodu text area, sanal pazar linki text field, resim text field şu an için, fiyat text field, açıklama ve özet bunlar text area, ürün adı ise text field ve kategorimiz ise menü. Bu şekilde hazırlamış olduk. OK dediğim anda form tamamlanmış olarak sayfaya eklenecek. Insert record butonunu tıklıyorum ve buraya ürün ekle diyorum. Ürün ekle. Bir bakalım neler olmuş. Bu kısım her zaman gibi aynı. Burayı kapatıyorum. Veri tabanından sunucuya bağlantı var. Daha sonra da PHP'den get value string diye değerleri almak üzere güvenlik fonksiyonu var. Formdan gelen değerler güvenlikten geçiyor. Daha sonra hangi sayfaya gideceği ile ilgili bilgi var. Ve herhangi bir query string geliyor mu o query string'i tutuyor. Veri tabanına verileri girmek üzere insert command oluşturuyor. SQL cümlesi oluşturuyor. Burada dikkat ederseniz get value string diyerek fonksiyonun içine bütün değerleri tek tek gönderiyor. Eğer bu değer set edilmişse ona göre 1-0 diye değerler yapıyor. Daha sonra veri tabanını seçiyor. Seçtikten sonra da MySQL query ile buradaki SQL cümlesini, oluşturulan SQL cümlesini veri tabanına da çalıştırıyor. Daha sonra index PHP sayfasına gidiyor. Eğer query varsa query'yi kullanıyor. En sonda da yönlendirme yaparak buradaki işte sayfaya, belirlenen sayfaya gidiyor. Alt tarafta da sayfa ilk açıldığında çalışıyor ve bizim buradaki menümüzün içindeki kayıt setindeki menüyü oluşturuyor. Buradaki kısım ise bakarsak insert isset post diyor. Bu bizim formumuzla ilgili bir değer. Bakın formdaki input formda gizli bir alan var mm insert diye. Bu form gönderildiği zaman sadece ortaya çıkıyor ve değeri form 1. Bu ikisi tanımlıysa form gönderilmiş demektir. Postun içinde bu varsa form gönderilmiş demektir. Bu bir güvenlik. Bu şekilde kendine göre güvenliğe alıyor. Mm insert form 1'e eşitse mm insert de varsa bu formun gönderildiği, yani bu kısmın işlenebileceği anlamına geliyor.
Burada bizim şu anda bir bakalım yapabileceklerimiz var mı? Ürün alıcı adı dedik. Disabled, read only, max char, single line. Bu şekilde özellikler var. HTML5 ile ilgili henüz özellikler yok. HTML5 özelliği olarak şunu ekleyebiliriz. Buraya geliyorum. Size dedikten sonra required yazıyorum. Required dediğiniz zaman artık bu alan olmadan formu gönderemezsiniz. Şimdi geliyorum ve ekle formunu Firefox üzerinde açıyorum. Bakın, göndermeye çalışacağım. Lütfen bu alanı doldurun dedi. Bu şekilde required özelliği HTML5 ile bize bu şekilde bir güvenlik sunuyor. Ürün adı olmadan ürün eklenmesini engelliyor. İstediğiniz bütün alanlara required yazabilirsiniz. O alanlar eklenmeden, doldurulmadan form gönderilemez. Formun öncelikli olarak gönderilmesini engelliyor bu sistem.